Hadi arkadaşlar biraz daha hızlı. Ses seni bekliyoruz. Kadir, oğlum, bugün kendine bir yer bulabilecek misin?
Kayıt da olmayacak.
Şşt, hop!
Zeynep, ben ne duydum?
Ne duydunuz hocam?
Sevgilinden ayrılmışsın.
Yok hocam, ayrılmadık. Kavga ettik sadece.
E kavgaysa düzelir o. Sette biraz enerjik olalım, olur mu? Dinamik olalım. Hadi gel benimle. Gel.
Çaycı, bir çay ver çaycı. Kendin al lan. Sırıtma lan. Şansımızı denedik işte.
Oğlum sırıtma bak, fena olur.
Ne olur?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizimle?
Yok kardeşim ya. Ama yani sonuçta kadın... Türkiye güzeli! <laughs> Ama yine de denemen güzel ha. Hep böyle daha çok iste, olur mu? Büyük düşün. Ah! İyi misin lan?
Arkadaşlar, ışıkların önünden yerlerimizi alalım.
Set Amir Ömer Bey, soğutucu var mı?
Eve lütfen.
Az biraz dolaşsaydık ya.
Sadi?
Sadi işini özlemişim biliyor musun?
Sadi, hemen eve gitmem lazım. Oyalama beni lütfen.
Az konuşsaydık ya. Madem ayrılmadık, kavga ettik sadece. Konuşalım, koklaşalım, barışalım be güzel kadın.
Sadi, bal yedim ben bal. Eve gidelim yoksa çok kötü şeyler olacak.
Ya, onun etkisi geçiyor. Sen bana güven, ben bizzat sürecin içindeyim. Panik yok.
Sadi, sürsene.
Ee, ama bende şoförlük yok ki. Yani ben şoför mali boştu, şekerlik olsun diye buraya oturdum.
Şoför yok muydu?
Vardı da acelesi varmış, taksiye atladı gitti.
Ben de taksiye o zaman.
Zeynep.
Sadi, bir daha yapma.
Zeynep, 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 Zeynep. Balım konuşamadık hiç ya.
Sadi, gitmem lazım.
Tamam da takside de öne oturttun. Yüzünü bile aynadan gördüm sadece ya. Barıştık mı biz?
Küs değildik Sadi. Kızmıştım ben sana. Hala da kızgınım. Ne diyorum ben ya? Gitmem lazım. Yarın öbür gün geçince ararım işte ben seni.
Zeynep, bak oyalama beni. Duygularımla oynama.
Sadi sen beni oyalama. Annem çıkacak şimdi cama. Hadi git.
Zeynep. O zaman bana iyi geceler dile, tamam mı? Ama öyle bir de ki gecem gerçekten iyi geçsin.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.